Herkese merhabalar. Bugün Eskişehir Haller Gençlik Merkezi'ni sizlerle paylaşıyorum. Evet, giriş kapısından başlıyoruz. Buradan bile ne kadar güzel bir mekan olduğu belli aslında. Burası yaş sebze ve meyve haliydi. Daha sonrasında restore edildi, dönüştürüldü ve bu güzel hale geldi. İçerisinde hediyelik eşya dükkanları, yiyecek içecek dükkanları var. Ortada şu anda görmüş olduğunuz yer, yani çay içebileceğiniz, kahve içebileceğiniz boş bir alan var. Burada görüyorsunuz portre çizen ünlü bir ressam var. Burada da sevdiklerinize hediyelik alabilirsiniz. Evet, bu şekilde çok güzel bir dizaynı var. Çok keyifli vakit geçirebileceğiniz bir yer. Atmosferi çok farklı. İçeriye girerseniz, yani gezerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Böyle çok orijinal hediyelik eşya satan dükkanlar da mevcut burada. Minik minik dükkanlar yan yana. Buraları da rahatlıkla gezebilirsiniz. Burada haftanın belirli günleri canlı müzik oluyor. Tam ortada o gördüğünüz büyük avizenin altında çok güzel canlı müzik etkinliği oluyor. Keyifli oturup orta alanda dinleyebilirsiniz. Gayet başarılı. Ben çok seviyorum burayı. Evet, buradan da şu an gördüğünüz bu koridordan yürüyüp devam ettiğim zaman arka bahçesine geçiyorum Haller Gençlik Merkezi'nin. Yazları bu arka bahçe açık oluyor ve Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin burada bir tesisi var. Uygun fiyata çay kahve içebilirsiniz. İşte tost sandviç gibi çeşitler var. Bunları tüketebilirsiniz. Haller Gençlik Merkezi'nin içerisinde şu anda görmüş olduğunuz Tepebaşı sahnesi var. Burası oldukça güzel bir tiyatro. Burada da bilet alıp tiyatronuzu izleyebilirsiniz. Hemen önünde gişe var. Şimdi sizler için onu çektim. Onu paylaşacağım. Burada da öğrenci ve tam fiyatları farklı oluyor. Görüyorsunuz gişenin açılışı 12.30. İşte öğrenci bileti, indirimli bilet 25 lira, tam bilet 40 lira. Gerçekten çok uygun ve çok güzel oyunlar oluyor burada. Burada Gençlik Merkezi var. Büyükşehir Gençlik Merkezi. Burada da çeşitli etkinlikler oluyor. Burayı da ziyaret edebilirsiniz ve Kahve Dünyası. En beğendiğim kahve dünyası mekanlı dükkanlarından biri. Çok güzel içerisi. Zaten şöyle kafanızı soktuğunuz anda bir kahve kokusuyla sizleri karşılıyor. Haller Gençlik Merkezi için çok uygun bir işletme olmuş. Oradan dönüyorum. Ortada bu mini havuzu ve avizeyi görüyorsunuz. Karşıda Mustafa Kemal Atatürk'ü görüyorsunuz. Türk bayrağını görüyorsunuz. Çok güzel gerçekten. Taşları böyle karo taş, yani eski zamanlara ait bir izlenim veriyor. İçerisinde Eskişehir için oldukça önemli bir lezzet olan Mazlumlar Muhallebicisi var. Burada sizler için fiyatlarını çekiyorum. Birazdan da mekanın içini göstereceğim. İşte bu diğer mekanlar da bu şekilde. Pizzacı var, Fellas var. Yani ızgara tavuk vesaire burger yiyebileceğiniz böyle ev yapımı, bu mekanların kendilerinin yaptığı cheesecake'ler, kahveler var. Buraların ayrıca kahvaltısı da var. Hem fiyatları uygun oluyor hem de oldukça güzel bir kahvaltı. O Yosun Kafe'ninki özellikle. İşte görüyorsunuz burada yeme içme mekanları, pizzacılar, kahvaltıcılar, tostçular var. Evet, yine uygun fiyatlı yerler. Gayet de güzel. Özellikle Fellas Eskişehir için bence önemli bir yer. Gelirseniz denemenizi öneriyorum. Burada Mazlumlar Muhallebisi'ne geçiyorum. Evet, görüyorsunuz birbirinden güzel muhallebiler var. Sütlaçlar, kadayıflar. Biz burada trileçeyi deniyoruz. Gerçekten çok güzel, kendine has bir lezzeti var ve tabii ki kadayıf, sütlü kadayıf. Benim favori, mutlaka deneyin. Yine burada da hediyelik eşya satan dükkanı görüyorsunuz. Çok orijinal, farklı ürünleri var, tütsüler var. Yani Eskişehir'e gelirseniz gerek fotoğraf çekmek için, gerek oturup bir çay kahve molası vermek için burayı mutlaka ziyaret etmenizi öneriyorum. Aynı zamanda tiyatroya gidebilirsiniz. Yani her anlamda sizleri doyuracak bir yer diyebilirim Haller Gençlik Merkezi için ve benim için de oldukça değerli bir yer. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.